Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün size iki konudan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi tamamen bizim araçtaki kullanımdan kaynaklanan bir durumla alakalı aslına bakarsanız. Aracın yaklaşık herhalde bir 2-3 hafta kadar önce işte bir videosunu çekmiştim ve orada şeyle ilgili konuşmuştuk. Yani işte 10.000 kilometre kullandık. Dolayısıyla 10.000 kilometre kullandıktan sonra acaba neler oluyor? Aracın üzerinde dikkat çekici değişiklikler var mı? Ve bu değişiklikler neticesinde acaba işte neler görüyoruz? İşte iç dış konforuyla alakalı olası problemler baş göstermiş durumda mı? Koltukların durumu nedir vesaire, bunlarla ilgili bir hayli bilgi paylaşmıştım sizinle. Şimdi ilginç bir yine durum oluşmuş durumda. Geçtiğimiz haftalarda fark ettiğim bir durum bu. Aracın kullanım süresiyle alakalı mümkün olduğunca size şeffaf bilgiler vermeye çalışıyorum. Ve aracı sürekli ben kullanıyorum zaten. Yani benden başka bir kullanıcısı da yok aracın. Yaklaşık bir dediğim gibi 2 hafta kadar önce ilginç bir durum gördüm. Duydum daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Sol arka taraftan böyle bir sürtünme sesi geliyor. Böyle gıcır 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 bir sürtünme sesi geliyor. Ne olduğunu öncelikle çok kavrayamadım. Böyle bir sallantı sesiyle de aslında onu karıştırdığımı düşünüyorum. Ve baktım işte nedir ne değildir. Benim bu işte çekim yaparken kullandığım başlığın yine demir kısmına taktığım böyle bir aparat vardı. Ondan şüphelendim önce. Neyse onu çıkardım, işte yerine koydum falan. Bagajı doldurdum, işte tatile çıktım bilmem ne. İşte o süreçte 2 haftadan biraz daha fazla vakit geçmiş olabilir bu arada. Ses hiç gelmedi, duymadım yani. Ondan sonra neyse bir süre sonra yine benzer böyle bir sallantı, gıcırtı sesi falan var. Ama böyle şey yani nereden geliyor bir türlü çıkartamıyorum. Neyse o zımbırtıdan olmadığını anladım, onu çıkardım, kenara koydum zaten. O olmamasına rağmen hala gürültü var. Nereden geliyor, nereden geliyor? Arka koltuktan mı geliyor? Ondan şüphelenmeye başladım. Bagajda herhangi bir şey mi var? Bir de böyle bir sesle karşılaştığınız zaman ne olduğunu ortaya çıkartmak için bayağı bir insan hırs yapıyor. Neyse bagajı boşalttım. İşte oradaki yine yangın söndürücü ve ilk yardım kitinin olduğu yer var. O acaba gıcırdıyor mu falan, ona baktım. Neyse. İşin içerisinden çıkamadım. Bu daha önceden olan bir şey değildi. Ve ben bu tatile gittikten sonra daha çok duymaya başladım.
Ne olduğunu da işin içinden çıkamadığım için arabayı tamamen boşaltayım dedim. Boşalttığımı düşündüm falan. Ses hala var. Eşime soruyorum, sen de duyuyor musun? Yok, ben duymuyorum. Dedim herhalde benim kulağımın içinden, iç kulaktan gelen bir sıkıntı var. Ondan sonra dedim ki ulan arabanın dışında başka bir yerde duymuyorum ve arabanın hızı belirli bir sürati geçtikten sonra duymaya başlıyorum. Neyse, sonunda bir gün evde yatarken düşünüyorum ne olabilir, ne olabilir. Şemsiyem yok. Şemsiyeyi bir şekilde herhalde bagajla arka koltuğun arasında bir boşluk var. Oraya düşürmüşüm. Nasıl becerdim bu konuda bir fikrim yok açıkçası. Ancak o şemsiye bir şekilde sallanıyor. Belirli bir frekansta da sallanmaya başladığı zaman ses yapmaya başlıyor. Ondan sonra neyse onu çıkardım falan, koydum kenara. Bu sefer daha böyle ince bir ses geliyor. Arada bilmiyorum videoya ne kadar yansıyacak ama hala geliyor ses. Yapmadığım kalmadı. Arabada tamamen boşalttım falan. Korktuğum biraz başıma geldi. Muhtemelen arka koltuk boş olduğu için ve sallantı esnasında bir şekilde kapı sütununa değiyor. Her değdiğinde de o deriyle plastiğin her temasında da çok yüksek frekanslı bir ses ortaya çıkıyor. Aslında olan biten temelde bu. Nasıl çıkarım bu işin içerisinden bilmiyorum. Sizin de başınıza gelebilir belki. Koltuğun birkaç pozisyonu var biliyorsunuz. Sırtlık pozisyonu var. O sırt pozisyonlarından bir tanesini aldım ve ses kesildi. Ondan sonra da çok daha az veya çok yüksek sarsıntıda arada sırada ses oluşuyor sadece. Dolayısıyla böyle bir tecrübe edinmiş oldum. Daha önceden olmayan ancak bir süre kullandıktan sonra ki işte şu anda 10.800'lerdeyim. 10.000 kilometreler falan civarında herhalde duymaya başladım bunu, tam da hatırlamıyorum. Böyle bir not paylaşmış olayım. İkinci konu. Yine bir iki video önce hatırlarsanız bir geri çağırma konusundan bahsetmiştim. Ve aracın özellikle bir geri çağırmaya konu olduğundan bahsetmiştim. Şöyle kenara çekeyim ve hızlıca neden bahsettiğimi size göstermeye çalışayım. Biliyorsunuz araçta iki tane büyük ekran var. Bunlardan bir tanesi burada gördüğünüz işte sürücü bilgi ekranı. Bir tanesi de bu multimedya ekranı. Şimdi sürücü bilgi ekranı ile alakalı Kasım ayı ile Aralık ayı döneminde, Kasım 2021 Aralık 2021 döneminde üretilen araçların bazılarında bir problem tespit etmişler. Tespit edilen problem neticesinde de araçları geri çağırmaya ve bu parçayı, hatalı parçayı değiştirmeye karar vermişler. Tespit ettikleri problem de yine daha önceki bölümlerde aktarmıştım ama kısaca söylemek gerekirse bu ekran ters dönüyor. Yani şurada gördüğümüz her şey tam tersine dönüyor. Sanki bu işte tableti falan çevirirsiniz ya böyle, tableti çevirdiğiniz zaman işte ekrandaki görüntü ters döner. Tableti çevirdiğiniz zaman olan o görüntü dönmesi mevzusu aynen bunda da gerçekleşiyormuş. Bu yani ne tip sıkıntılara sebep olabilir, hangi durumlarda oluyor falan, tabii bunları çok fazla açıklamıyorlar ama ve lakin okuduğum kadarıyla gördüğüm şeyler çok soğuk havalarda böyle şeylerin başına gelmiş birilerinin ve dolayısıyla muhtemelen şikayetçi olmuşlar. Şikayetçi olduktan sonra da problem incelenince bunun bir donanım arızası olduğuna kanaat getirmişler. Donanımın hangi araçlarda olduğuna bakmışlar. Benim satın aldığım bayi bu araçtan 3 tane satmış. Yani bu sıkıntılı olan araçtan 3 tane satmış. Buna uygun şekilde de işte Hyundai bu arkadaşlara değişecek parçaları göndermiş. Ağustos ayının ortalarında bir yerde bana bir SMS gönderdiler. İşte aracınızla ilgili böyle bir değişim süreci söz konusu. En yakın sürede aracınızı işte servise getirin diye. Neyse ben götürmeyeceğim demiştim. Bu tarafa dönelim. Ya ben götürmemeye karar vermiştim aslında. Ve mümkün olduğunca bekleme kararı vermiştim. Ancak ya da başıma bir şey gelmeden değiştirmeme kararı vermiştim. Hyundai mesaj attıktan sonra bir e-mail de atmış sanırım. Sonra bir de geçtiğimiz hafta aradılar. Bayağı ciddi ciddi takip ediyorlar yani mevzuyu. Ben de dedim ki arayan hanımefendiye, bir müşteri hizmetleri idi. Bayinin yani satış sonrası hizmetlerde çalışan bir hanımefendiydi. Dedim ki ya ben değiştirmek isterim. Yani sonuçta böyle bir olası bir arıza başıma ne tip sorunlar açar bilemiyorum. Değiştirmek isterim kesinlikle. Ancak yani nedir? Bana nasıl bir sorun yaratır? Değiştirmemeyi mi yeğlemeliyim? Onu tam şey yapamadım. Onu tam kararlaştıramadım. Şimdi durum şu. Ben düşündüm ki bu arkadaşlar bu konsolu, çünkü tek parça gibi görünüyor. Yani şuralara falan baktığınız zaman her şey tek parça gibi görünüyor.
Komple sökecekler. Yani şu arkadaşı şuradan bir şekilde çıkartacaklar. Bunu sökmek için direksiyon muhtemelen bir şekilde yani indirilecek. Yani bir şekilde direksiyonun sökülmesi lazım herhalde falan. Yani çok bayağı aşırı ve büyük bir iş gibi geldi bana. Ve oradaki konuştuğum kişiye de anlattım bunu. Dedim ya ben çok anlamam bu işten. Ancak yani şuradaki çerçevenin sökülmesi, şöyle biraz dokununca hareket ediyor. Şuradaki çerçevenin sökülmesi ve ekrana ulaşılması gibi bir durumdan ziyade sanki konsol komple sökülecek gibi geldi bana. O da ekstra problemler oluşturacaktır diye düşündüğüm için bunu yaptırmak istemedim dedim. O dedi ki ben teknik ekipten biriyle görüştüreyim size. Bu işi yapacak olan ustayla görüşün ve size anlatsın. Neyse birkaç dakika sonra aradılar beni tekrar. Uzatmayayım mevzuyu. Anlattıklarına göre şu çerçeve anladığım kadarıyla bir takım sökme aparatlarıyla buradan çıkıyor. Umarım bunu çıkartırken tabii sağını solunu çatır çutur kırmazlar. <laughs> Yani tabii bu işi yapan ehil insanlar bunlar diye ümit etmek istiyorum. Ve burada da muhtemelen sağlıklı bir şekilde şu çerçeveyi çıkartacaklar anladığım kadarıyla. Bunun önünde bir koruyucu var yine anladığım kadarıyla. Yani şu doğrudan ekran değil, bunun önünde bir koruyucu var. Bu çerçeve çıkacak. Ekranın sağında ve solunda vidalar var. Onlar sökülecek. Ekran yerinden çıkartılacak. Yeni ekran benim aracıma özel kodlanacak. Yerine takılacak, vidaları takılacak ve bu çerçeve yeniden yerine geçecek. Anlatılan mevzu bu. Biraz yakından inceleyince özellikle şuradaki şu bölümleri biraz yakından inceleyince çok da yanlış olmadığını anlatılanın düşünüyorum açıkçası. Yani şu parça buradan çıkarmış gibi görünüyor. Çünkü şu deri kısmın üstüne daha sonradan sanki böyle sürülerek itilmiş bir parçaya benziyor. Bir yerde de bunu tutan klipsler var diye tahmin ediyorum. Bakalım, çok uzun bir vakitte kalmadı. Sadece bir gün kalmış durumda. Muhtemelen yarın itibariyle servise girecek araç ve bu değişiklikler yapılacak. Ondan sonra da bakacağız ne olup bittiğine. Umarım sıkıntısız bir süreç olacak. Onun da sonuçlarını bu videoya ekleyeceğim. Öncesi ve sonrası gibi bir durum söz konusu olacak. Şu an mevcut durumdaki benim ayarlarım, yine aracın işte kilometre bilgileri, işte ne olacak bunlara gerçekten merak ediyorum.
Ya aynen taşınacağını ümit ediyorum ama bilemiyorum. Zaten anlatan kişi fiziksel değişimin 10-15 dakika sürdüğünü, ancak daha sonra software kodlama işinin biraz daha vakit alan kısım olduğunu ifade etti ki çok makul yani, evet gerçekten de öyle olmalı zaten. Bakalım, göreceğiz ne olacağını. Açıkçası şu anda ben tahmin edemiyorum. Ne olacağını beraber göreceğiz. Yani beklentim sıkıntısız olacağı. Endişem bu problemle alakalı bu servise sadece 3 aracın rapor edilmiş olması. Bunlardan bir tanesi benim aracım. 2 tane de başka araç var. Onun sahipleri acaba gittiler değiştirdiler mi bilmiyorum. İlk defa benim aracımda mı deneyecekler bunu? Onu da bilmiyorum. Çok yaygın da bir araç değil biliyorsunuz. Bakalım, göreceğiz. Oldukça heyecanlıyım deyip ilk bölümü tamamlayayım. İkinci bölümü de yarın ekliyor olacağım diye ümit ediyorum. Umarım sıkıntısız olur. Şimdilik buradan bu kadar. Evet arkadaşlar, bugün servisi tecrübe ettik. Aynı konuştuğumuz gibi bu bölümün çerçevesi söküldü. Daha sonra ekran değiştirildi. Kodlama yapıldı falan ama tabii bütün bilgiler gitti. Araç sıfırlandı neredeyse. Yani aldığımda 0 kilometre yazıyordu şurada tam olarak. Şu anda 23 kilometre. Bu bir sıkıntı tabii. Ancak işte aracın servis formlarında vesaire kilometre bilgisi var. Umarım ileride bir gün aracı satmaya karar verdiğimde bu benim başıma iş açmaz. Ancak dediğim gibi elimde servis formu ve benzeri şeyler olduğu için muhtemelen iş açmayacaktır diye ümit ediyorum. Her şey sıfırlanmış durumda. Yani yakıt alım sonrası bilgileri gitti. İşte toplam bilgiler zaten gitmişti. Daha önce de söylediğim gibi 10.000 kilometrede zaten sıfırlanmıştı bu. Yani onun dışında koltuk hafızası, yine bu multimedya ekranla ilgili yaptığım ayarlar, bunlarda bir değişiklik yok. Anladığım kadarıyla bu ekranı değiştirmek bu tip şeyleri etkilemiyor. Temelde durum böyle. Operasyondan memnun muyum? Evet. Birazdan servisle ilgili bilgileri de paylaşacağım. Evet, korktuğum bir iş aslına bakarsanız neticelenmiş durumda. Çok şükür bir problem olmadı gibi görünüyor. Ekran değişti. Az önce size gösterdiğim gibi işte kilometre bilgisi sıfırlandı. Servise girdiğinde 10.850 kilometredeydi. Bununla ilgili servis formu da aldım. İşte servis yetkilisi bunun kayıtlarına da aynen geçtiğini söyledi. Dolayısıyla ileride olası bir satış olduğunda veya satış gündeme geldiğinde işte ekspertiz ve benzeri şeyler yaptığımda bu belgeleri saklıyor olacağım. Yine diledikleri Hyundai servisine sorabiliyor olacaklar potansiyel alıcılar. Bu açıdan bir sorun yok gibi görünüyor. Araçla ilgili Onun dışında değişen veya işte şu ana kadar 20-25 kilometre kullandım tabii servisten buraya gelene kadar. Benim sezdiğim, farkına vardığım bir şey yok. İlerleyen dönemde bir şeyler olursa onları da paylaşıyor olurum. Servis tecrübem nasıldı? Uçar Otomotiv'e gittim bu arada, Altunizade İstanbul'da. Tabii sabah erken saatte gitmeye kalktığınız zaman köprü trafiğine giriyorsunuz. O biraz zahmetliydi ama onun haricinde servis kabul süreci, aracı benden teslim almaları, aracı teslim etmeleri, aracı güzel de bir yıkamışlar sağ olsunlar. Bu herhalde zaten standart servis rutinleri. Bunlarda bir sıkıntı yok. Bekleme bölümünde güzel bir ekran yapmışlar. Aracın servis statüsünü görüyorsunuz. Böyle 8 dilimli bir daire yapmışlar. Aracınızın durumunu oradan takip edebiliyorsunuz. İşte dilimler dolduğunda aracı size teslim etmeye hazır olduğuna dair müşteri temsilcisi zaten yanınıza geliyor. Bu da güzel. Bekleme ortamı fena değil. Aynı anda böyle tabii 8-10 kişinin bekleyebileceği bir yer değil. Bir 4-5 kişilik bir koltuk atmışlar sadece. Normal aslına bakarsanız. Servis tecrübem de dertli değil gibi görünüyor. Şu an için her şey güzel görünüyor. Umarım ilerleyen safhada da bir sıkıntı yaşamam. Ekran değişimi için çağrı alan, beni dinleyen arkadaşlar varsa süreç sorunsuz görünüyor şu an için söylediğim gibi. Şöyle bir bakalım, birkaç yüz kilometre kullanayım, ondan sonra neler olduğunu da, herhangi bir değişiklik olup olmadığını da paylaşıyor olacağım. Temelde birebir değişmiş, her şey aynı görünüyor. İşte bu yine sürüş modları değiştiği zaman ekrandaki görseller değişiyor gördüğüm kadarıyla. Onu ben ayarlamıştım ama o ayar gitmiş gibi görünüyor. Telefonum otomatik tanıdı bu arada. Çalıştı. O tarafta bir sıkıntı yok. Ya bir şekilde multimedya ile tabii ki sürücü bilgi ekranını bir şekilde entegre etmiş olsalar gerek. Ancak yani giden bir şey yok gibi görünüyor benim yaptığım ayarlardan vesaire. Her şey yerli yerinde gibi görünüyor. İşte yine head-up display'de yaptığım ayarlarla ilgili bir değişim söz konusu değil. Yine işte diğer yine araç içerisinde yaptığım diğer verilerle alakalı da bir değişiklik olmamış gibi görünüyor. Ancak dediğim gibi kullandıkça muhtemelen görüyor olacağım. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sorunsuz bir değişim süreci geçirdim. Bu videoyu burada sonlandırırken yine beğendiyseniz beğenmeyi, içeriklerin bu şekilde devam etmesini istiyorsanız lütfen paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok vakit harcıyor olmasam da yine de bir miktar emek veriyorum. İzlenmesi tabii ki beni keyiflendiren şeylerden bir tanesi. Herhangi bir başka bir amacım yok açıkçası. Bilgileri paylaşmak haricinde daha fazla kişiye ulaşması için beğenmek ve abone olmak ve paylaşmak önemli sizin açınızdan. Sizden beklediğim de bu. Çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.